Merhaba. Siyasetin görünmeyen yüzünü, iktidarın sırlarını ve perde arkasındaki dinamikleri konuştuğumuz podcast'imize yeniden hoş geldiniz. Ben Ayşe.
Ben de Can. Geçen bölüm siyasetin hayatımızın her köşesine nasıl sızdığını konuşmuştuk. Bugün ise o köşelerin en tepesine, piramidin en üstüne bakacağız. Yani yönetenlere, elitlere.
Oo, elitler deyince konu hemen ciddileşti. Sanki gizli bir topluluğun sırlarını açığa çıkaracakmışız gibi. Bir dedektiflik hikayesi daha başlıyor galiba. Ne dersin?
Kesinlikle bir dedektiflik hikayesi. Çünkü bu hikaye hepimizin bildiği o halk yönetimi, yani demokrasi fikrine meydan okuyan düşünürlerle dolu. Pareto, Michels, Mosca gibi isimler gerçekten halk mı yönetiyor yoksa biz sadece yönetildiğimizi mi sanıyoruz diye sormuşlar.
Çok iyi bir soru. İlk aklıma gelen Pareto'nun o meşhur lafı. Tarih bir aristokratlar mezarlığıdır. Bu ne demek tam olarak? Kulağa çok dramatik geliyor.
Dramatik ama çok açıklayıcı. Pareto diyor ki, tarih boyunca hep bir seçkinler grubu, yani elit bir sınıf yönetmiş. Zamanla bu elitler yıpranır, güçlerini kaybeder ve yerlerine aşağıdan gelen daha hırslı, daha yetenekli yeni elitler geçer. Yani yönetenlerin isimleri, aileleri değişir ama yöneten bir seçkin sınıfın varlığı hiç değişmez. Eski elitler mezarlığa gider, yeni elitler tahta çıkar. Bir döngü.
Anladım. Yani koltuklar aynı kalıyor, sadece oturanlar değişiyor. Peki bu elitleri elit yapan ne? Doğuştan gelen bir süper güçleri falan mı var?
Süper güç değil belki ama Pareto'ya göre olağanüstü meziyetler. Tıpkı bir sınav gibi düşün. Alanının en iyisi olanlar, en yüksek notu alanlar elit oluyor. Bu siyasette olabilir, sanatta, bilimde. Ama bir de onlara göre toplumun temelini oluşturan, mantıkla değil, içgüdüler ve duygularla hareket eden bir kalıntılar var. Elitler bu kalıntıları yönetme becerisine sahip olanlar aslında.
Bu döngü ve yönetme işi biraz karamsar geldi. Peki ya demokrasi? Hani en demokratik olduğunu iddia eden partiler, dernekler, sendikalar, oralarda durum farklı değil mi?
İşte tam bu noktada Robert Michels sahneye çıkıyor ve hayır, farklı değil diyor. Hatta daha ileri gidip buna bir isim koyuyor. Oligarşinin Tunç Kanunu.
Tunç Kanunu mu? Kulağa kırılmaz, bükülmez bir şey gibi geliyor.
Aynen öyle. Michels diyor ki, bir örgüt ne kadar demokratik niyetle kurulursa kurulsun, büyüyüp karmaşıklaştıkça yönetimi kaçınılmaz olarak küçük bir grubun, yani bir oligarşinin eline geçer. Çünkü iş bölümü gerekir, uzmanlaşma gerekir. Yöneticiler bilgiye ve kaynaklara daha yakın olurken kitleler zamanla pasifleşir, ilgisizleşir.
En demokratik sendika bile zamanla bir yönetici azınlık ve yönetilen çoğunluk olarak ikiye bölünür. Bu bir doğa kanunu gibi işler, o yüzden Tunç kanunudur.
Vay canına. Yani şöyle düşünelim, bir apartman yönetimi seçiyoruz. Sonra bir bakıyoruz ki yıllarca aynı kişiler yönetici, her şeyi onlar biliyor, biz sadece aidat ödüyoruz. Buna benziyor sanırım. Peki bu yönetici sınıf bizi yönettiğini nasıl kabul ettiriyor? Biz seçkiniz, siz de bize uyun mu diyorlar?
Harika bir nokta. İşte burada da üçüncü düşünürümüz Gaetano Mosca devreye giriyor. Mosca, bu yönetici sınıfın kendisini meşrulaştırmak için her zaman bir siyasal formül kullandığını söylüyor.
Siyasal formül mü? Matematik gibi mi?
Matematik değil de daha çok bir hikaye gibi. Bu formül, yönetimin neden haklı olduğunu anlatan ideolojidir. Mesela eskiden Tanrı'nın isteği derlerdi. Sonra milletin iradesi dediler. Hukuk devleti dediler. Proletarya diktatörlüğü dediler. Mosca'ya göre bunların hepsi yönetici sınıfın kendi iktidarını rasyonalize etmek ve kitlelere kabul ettirmek için kullandığı aslında içi boş aldatmacalardır.
İnanılmaz. Yani bu bütün büyük kavramlar aslında küçük bir grubun yönetimini gizleyen birer perde mi? Bu teoriler insanı gerçekten sarsıyor. Ama bir yandan da siyasetin çok daha ham, çok daha belki temel bir tarafı yok mu? Hani her şeyin başladığı o an.
Kesinlikle var. Ve bu bizi yirminci yüzyılın en tartışmalı ama en etkili düşünürlerinden birine getiriyor. Carl Schmitt. Schmitt, bu elit teorisyenlerinin anlattığı yönetim işinin ötesine geçip soruyor. Peki siyasetin özü nedir?
Nedir peki ona göre siyasetin özü? Umarım halka hizmet falan değildir, şu ana kadarki havaya pek uymaz.
Hiç değil. Schmitt'e göre siyasetin temel ölçütü tek bir ayrımdan dayanır. Dost ve düşman ayrımı.
Dost düşman mı? Bu çok keskin bir ayrım. Kişisel kavgadan mı bahsediyoruz?
Kesinlikle kişisel değil. Bu varoluşsal bir ayrım. Düşman, nefret ettiğin kişi değil. Senin varoluşuna, yaşam biçimine tehdit oluşturan ötekidir. Schmitt'e göre bir topluluğun siyaset olarak var olabilmesi için, bir biz olabilmesi için karşısında bir onlar, yani bir düşman tanımlaması gerekir. Siyaset, bu ayrımı yapma ve bu ayrıma göre karar alma sanatıdır.
Bu durumda olağanüstü hal gibi kavramlar da önem kazanıyor olmalı. Hani tüm kuralların askıya alındığı anlar.
Tam üstüne bastın. Schmitt'in en ünlü sözü şudur. Egemen, istisnai duruma karar verendir.
Normal zamanlarda yasalar, anayasalar işler. Ama bir kriz, bir kaos, bir varoluşsal tehdit anı geldiğinde, işte o istisnai durumda yasalar susar ve birisi "şimdi ne yapılacağına ben karar veriyorum" der. İşte o kişi ya da kurum gerçek egemendir. Siyasetin en çıplak, en ham hali o karar anında ortaya çıkar.
Gerçekten baş döndürücü bir yolculuk oldu. Toplumu yöneten seçkinler ve onların formüllerinden siyaseti varoluşsal bir dost-düşman kavgası olarak gören bir anlayışa geldik. Sanırım siyaset sandığımızdan çok daha derin ve biraz da tekinsiz bir alan.
Kesinlikle. Bugün konuştuğumuz teoriler bize siyasetin sadece seçimlerden, partilerden ibaret olmadığını, iktidarın, meşruiyetin ve en temelinde biz ve öteki kimliğinin nasıl inşa edildiğini gösteren çok güçlü araçlar sunuyor.
Dinleyicilerimizin de en az bizim kadar keyif aldığını ve düşündüğünü umuyoruz. Bu teoriler üzerine kafa yormaya kesinlikle değer.
Bir sonraki bölümde siyasetin bu tekinsiz sularında başka hangi akımlar var, onlara göz atacağız. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Siyasetin şifrelerini çözmeye devam edeceğimiz bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.